Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, bereketi, huzuru evleriniz olsun arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün rosto köfte yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Rosto köftem için üç adet yumurta. Ee, benim kıymam bir buçuk iki kiloya yakın kıymam var. iki su bardağı galeta unu. Kendim yaptım. Ekmeği kuruttum, çektim, galeta unu yaptım. iki su bardağı da galeta unu. Çünkü benim köftem çok olduğu için arkadaşlar malzeme de çok. Şöyle iki su bardağı galeta unu. iki soğan. Soğanı da rendenin şu tırtırlı yerinden rendeledim. Yani iyice çekilmiş gibi oldu. Hani robottan çekilmiş gibi oldu ki belli olmasın. iki adet de soğan, kuru soğan. <coughs> Bir yumurtanın beyazını ayırdım. Bunun üzerine süreceğim çatlamaması için köfte. Tuz, karabiber, kimyon, kırmızı pul, pul biber. Az da toz biber koyacağım. Şöyle iki baharat kaşığı da toz kırmızı biber. Bunu güzelce ben yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle yarım su bardağı da su aldım içerisine. Bunu e, iyice böyle tellenene kadar yoğuracağım. Tel tel olacak. Tel tel olmasının sebebi de tutsun. Ee, eğer çok az yoğurursak köfte çatlar. Güzel olmaz. Ben bunu çiğ köfte gibi yoğuracağım. Yoğurduktan sonra bir iki saat dinlendireceğim.
Ne kadar çok yoğurursak e, rosto köfte o kadar güzel olacak arkadaşlar. Benim bura malzeme çok olduğu için tabi yumurtasını falan da çok koyuyorum. Burası iki kilo ya yakın kıyma. bir sekiz yüz var gram. iki kilodan biraz ayırdım. Çiğ köfte gibi ben bunu yoğuracağım arkadaşlar. Köfte tamamen oldu arkadaşlar. En az bir on on beş dakika çiğ köfte gibi yoğurdum. Tamam. Bu şimdi bir iki saat bekleyecek.
İki tane. Kurban olduğum kendine iki tane al, iki tane de bana al.
Köftem tamam dinlendi. Şimdi bunu ben böleceğim.
Ondan sonra eee, bu kalemlerden alıyorum. Kendini de siyah al. Bende yok siyah. Ben zaten aldım dedim. Bana iyi bir kumbarayı bak. Kumbara. Yani dergi dergi.
üç tane lulo şeklinde yapacağım.
Ben zaten kumbara almıyorum. Benim istediğim kalemle dergi. Sen de kendin de eksiklerinizi aşağıda falan olsa ona göre al. Levent abi isterse bana Şey geldi mi?
Tamam.
Ekra geldi mi?
Bilmiyorum ki, ben hep aşağıdaydım.
Sen tanıyorsun. Sen tanıyorsun.
Sen
Şöyle parmaklarımızla sıka sıka bunu kipleştirerek lulo şeklinde yapacağız.
Benim Her türlü malzemeleri var diyor. İşte diyor aşağıda bütün malzeme yok diyor. Burası diyor böyle diyor doldu falan diyor.
Zaten bu piştiği zaman çeker.
Malzemeye yer yok diyor.
Malzeme nereye toplanır?
Çiğ ile pişmişi de ayrı ayrı şey olabilir.
Depoya.
Bunu şimdi üzerine yumurtanın beyazını sürmemiz lazım ki çatlamasın. Şöyle döndürerek. Şöyle fırın kağıdının üzerine alıyoruz.
Sıktıra sıktıra sarıyoruz. Şuralarını şöyle içine doğru katlayıp ayrıyeten folyoya saracağız ki güzel pişsin. Fırın kağıdı yanmadan. Şöyle. Şu ucunu üzerine katlayarak şurayı da böylece üzerine şu başlarını kıvırarak sıkıca bunu fırın kağıdı, fırın tepsisine alacağım. Şöyle bakın. Üç tane böyle olacak arkadaşlar. Aynı şeyde, boyutta.
Günaydın bebeğim, ne yapıyorsun? Nasılsın, iyi misin?
Üç tane çıkıyor.
Ben deyim biraz hastayım da Sinan abinin zeytin oldu ya bu kadar Sinan oldu ama ben gelmedim. Çünkü dışarıdayken almak bilmiyorum. Günaydın Sinan abi, nasılsın? Ben de iyiyim ya abi, kusura bakma seni rahatsız ediyorum ya, bugünlerde ama
İyice yuvarlamamız lazım ki çatlama falan olmasın.
hala ona göre bir izin verdim. Tamam, ben de şöyle arkadaşlarım da onlar bizim kayın yapacaklarmış, onun için herkes oldular.
Aynı şekilde bunu da. Şimdi üçüncüyü de yapıyorum arkadaşlar. Şöyle elimizle sıka sıka sıktığımız zaman o daha güzel tutuyor. Çünkü çatlama olmasın. Lula şeklinde yaptık. Yine yumurtanın beyazını sürerek çatlamayı engelleyecek. Çatlama olmasın. Çatladığı zaman pek güzel olmaz rosto köftemiz.
Aynı şekilde bunu da fırın kağıdının üzerine aldık. Bakın arkadaşlar. Şuralarını şöyle yaparak kare olsun. Şöyle şu ucunu üzerine aldıktan sonra şöyle büküyoruz. Sıkıca, sıkı bükmemiz lazım ki çatlama olmasın. Şöyle sıktıktan sonra şuralarını böyle bükerek içine doğru kıvırmamız. Hani bunu da fulyon kağıda tekrar sarıyoruz. Sıkarak şu uçlarını kıvırarak şöyle sıkıca açılma olmasın. Bunu da aynı şekilde fırın tepsimize alıyoruz. üç tane sardık. Rosto köftem şimdi hazır. Ben bunu fırına vereceğim. Fırında iki saat pişecek. Fırınımı iki yüz dereceye aldım. Şimdi fırına koyuyorum ben. iki saatin sonunda pişmiş olacak. Ben sosuna geçeyim. Şimdi rosto köftenin sosunu yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir yarım kaşık tereyağı, bir kaşık biber domates salçası, yarım kaşık da biber salçası, çok az da kekik ve tuz. Önce yağ erisin. Yağ eridi. Şimdi salçasını da aldım içerisine. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağım. Ne kadar çok kavurursak o kadar rosto köfte de güzel olur. Bunu kavurduktan sonra iki su bardağı suyla açacağım.
Önce bir iki üç dakika salçayı kavurayım. beş altı dakika kavurdum salçayı. Az kekik, karabiber, çok az da pul biber. Onu da sosunu aldım. Böyle iki su bardağı suyla açıyorum. Güzelce kaynasın, güzel bir sos olacak. Bir su bardağı daha su koydum arkadaşlar. Oldu üç su bardağı. Çünkü böyle sıvı olması lazım bu sosun. Fırında da pişeceği için. E, salçayı ne kadar çok kavurursak o kadar güzel olur. E, salça çiğ çiğ kokmaz. Onun için önce kavuracağım. Sonra suyla açtığımız zaman o zaman o salça güzel olur, o sos. Sosun kıvamı güzel. Bir iki üç dakika daha kaynasın. Sosum da tamam. Yeterince kaynadı. Tam üç su bardağı su tam denk geldi arkadaşlar. Ben çok yaptım. Siz evinizde yaptığınız zaman bu kadar yapmanıza gerek yok. Malzemeyi azaltabilirsiniz. Üçte birini yapabilirsiniz. Benim burası iş yeri olduğu için ben çok yapıyorum. Altını kapattım. Bu kenarda dursun. Ee, köfte çıkana kadar. Şimdi köfteleri çıkardım. Biraz serinlensin. Şeylerini açayım. Folyolarını. Bakalım ne halde. Şimdi çok sıcak. Köfteleri aldım arkadaşlar tahtanın üzerine. Bakın hiç çatlama falan yok. Güzelce kızarmış. Döner gibi aynı olmuş arkadaşlar. Şimdi bunları ben e, yuvarlak halka halka keseceğim. Tepsiye alacağım. E, borcamın içerisine. Şöyle köftelerimizi ikişer parmak arayla kesiyoruz. Dağıtmadan. Şöyle arkadaşlar. Bakın içine ne kadar güzel pişmiş. Bunları borcamın içerisine alıyoruz. Çok sıcak, ellerim yanıyor. Biraz serinlesin. Şu ucunu da şöyle alayım.
Bakın. Bunları ben hepsini böyle keseyim. O kadar sık yapmışım ki zor kesiliyor. Bakın arkadaşlar. Bunları hep borcamın içerisine alacağım, soslayacağım. Tamamen kestim arkadaşlar, bakın. Dağılma falan yok. Şimdi üzerine yaptığım sosu gezdirerek bunu fırına tekrar vereceğim. Sosu iyice pişirdiğim için çiğ kokmaz. Tamamen sosladım. Bakın. Şimdi fırına vereceğim. Fırından çıkarttıktan sonra servis yapacağım. Rosto köftem tamam arkadaşlar, görüyorsunuz. Yanında pirinç pilavım. Ben püre yapmadım. Benim yerim iş yeri olduğu için arkadaşlar çok hızlı püre yemiyor. Onun için yanına pirinç pilavı yaptım sade. Bakın. Kanalımda kalın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olursanız çok memnun olurum. Allah şimdiyken hepinizden razı olsun.